Allah'ım, yardım et bana! Ah, ölüyorum, ölüyorum Allah'ım!
Ne oldu? Ne oldu kızım? Handan, Handan!
Başım, beynim! Gene, gene o ağrı geldi!
Ah, ah çocuğum, çocuk gibisin!
Ölüyorum bilmiyorum.
Doğru dürüst bir doktora gitsen ne olur yani! Hadi gel de dinlen biraz, gel çocuğum! Allah! Biraz iyi misin?
Çok şükür uzun sürmüyor, yoksa öldürür insanı.
Doktora gideceksin değil mi?
Peki Minnoş, şu kızı yollayalım da bir çaresine bakarım, merak etme. Sen çocukların yanına git hadi, ben de birazdan gelirim.
Olur kızım.
Mi? Olmaz olmaz bu iş olamaz. Olmaz olmaz bu iş olamaz.
Bu iş çok uzadı Kenan Bey. Fazla naz aşık usandırır derler.
Naz yaptığını zannetmiyorum Selim Bey.
Yani sizce namuslu bir kadın mı bu?
Benim nazarımda hiçbir kadın namuslu değildir. Sadece değeri vardır.
Değeri nedir sizce?
Milyon.
Demek siz de aşıksınız.
Aşık olma hasretini çoktan kaybettim. Sadece hayranım.
Peki, ne tavsiye edersiniz?
Çok kuvvetli bir adamsınız. Silahlarınızı kullanın. Öyle zannediyorum ki bugünlerde paraya çok ihtiyacı var.
Emin misiniz?
İnsan hiçbir şeyden emin olamaz Selim Bey. Sadece zannediyorum dedim.
Öyle sanıyorum ki bugüne kadar lazım geldiği şekilde hareket ettim.
Evet, çiçek ve hediye yollayarak.
Kabul ettiniz.
Hayır, çiçekleriniz her akşam çöp tenekesine atıldı. Hediyelerinize gelince bir gün iade etmek arzusuyla saklıyorum.
Neden? Niçin?
Burada çalışıyorum. Müşterilerimin benden beklediği şeyleri sahnede yapıyorum, o kadar. Erkeklerle bütün ilgim bu. Daha açık konuşmamı isterseniz fahişe değilim.
Çok zekisiniz. Bedelini arttırmak isteyen her kadın böyle konuşur.
Hayır.
Yalnız bir noktada yanılıyorsunuz. Zannettiğinizden çok daha fazla değer veriyorum size. Buyurun. Bir başka kadın için belki bir ömür karşılığı. Ama sizin için sadece bir geceye karşılık.
50.000 lira. Bir gece için.
Bir saat içinde olabilir. Yeter ki evet deyin.
Bana verdiğiniz bu şerefi asla unutmayacağım. 50.000 liralık çeki yırtmak şerefini. Ve buna karşılık bir hakikati öğrenmekle övünebilirsiniz. Her kadının parayla satın alınamayacağı.
Oo! Fevkalade! Bakıyorum Ayşe ile çok ilgilisin abi, anlayalım yani.
<laughs> Doğrusunu istersen evet.
Ciddi mi niyetin?
Hı? Ciddi.
Kim bu tarihli kız, ben de öğrenebilir miyim?
Sınıf arkadaşım baba.
Sizin okulda okuduğuna göre çok iyi bir ailenin kızı olmalı, ha? Babası kim?
Tanımıyorum. Seneler evvel annesinden ayrılmış.
Ama fevkalade bir annesi var. <laughs> Tanıyınca hayran olacaksınız.
Tanımamam için sebep var mı?
Ay, yok tabii.
Öyleyse yarın akşam yemeğe davet edelim onları.
Babacığım, çok teşekkür ederiz. Eve mi çağıracağız?
Yok canım, Hilton'a.
Aha, Bülent Bey nasıl?
Allah Allah, nerede kaldı bunlar?
Evet, nerelerdesiniz ne zamandır?
Karnım zil çalıyor.
Aman Memi, senin karnının zil çalmadığın var mı?
Ay fevkalade.
Sabret biraz.
Ah ne güzel. Geceniz işini sizin nasıl neler gördüm.
Ah, işte geldiler baba.
Değil mi, ne kadar hoş.
Bu kadın mı annesi?
Evet baba, ne kadar güzel değil mi? Hoş geldin Ayşe.
Biraz geciktik ama...
Sizi babamla tanıştırayım efendim.
Merasime lüzum yok oya. Hanımefendiyle tanışıyoruz. Öyle değil mi Handan Hanım? Çok genç olmanıza rağmen, insanlar hakkında verdiğiniz isabetli kararlardan dolayı tebrik ederim sizi. Arkadaşınızın annesi gerçekten ender rastlanacak kadar mükemmel ve asil bir hanımefendidir. Hoş geldiniz. Buyurun.
İşte baba, Ayşe'miz bu cici kız.
Memnun oldum.
Ben de efendim. Bilhassa annem hakkındaki sözlerinize, herhalde çalıştığı şirket dolayısıyla tanışıyorsunuz.
Evet. Çok ilgiliyim o şirketle. Bilhassa son zamanlarda.
Ne güzel bir tesadüf değil mi baba?
Evet yavrum. Bu mutlu tesadüfün şerefine içelim.
Sayenizde güzel bir gece geçirdik Ayşe. Teşekkür ederim.
Durun bakalım, daha gecemiz bitmedi. Bundan sonra nereye gitmek istersiniz?
Biz özür dileriz efendim. Annem saat 12'de vazifesinde olacak.
Öyle mi? Gece mi çalışıyorsunuz?
Evet. Ekseriya.
Handan Hanım müsaade ederlerse bizimle gelebilirsin Ayşe.
Ah, tabii ya, bir kulübe gider dans ederiz.
Fakat...
Ben şahsen bir pavyona gitmeyi tercih ederim.
O nedenmiş öyle?
Atraksiyon seyretmeye bayılırım. Oryantal, striptiz...
Bütün bunlar senin için enteresan olabilir ama ben bilhassa o striptiz denen şeyi asla seyretmek istemem.
Aa, seyretmek istemez misin? Bu da iyi. Peki ama neden?
Kadınlık gururuna kadın eliyle indirilmiş bir tokat gibi geliyor bana striptiz. Bırakın striptizi, yüzlerce erkeğin karşısına yarı çıplak sahneye çıkıp şarkı söyleyen, kalça göbek kıvıran kadınlardan bile nefret ediyorum ben. Nasıl yaparlar bunu bir türlü aklım ermiyor. Ne korkunç, ne iğrenç şey değil mi anne?
Evet yavrum, iğrenç.
Herhalde bunu yapan kadınlar, ar haya duyguları olmayan, mukaddes hiçbir şey tanımayan, yuva evlat sevgisini kalplerinden silip atan kadınlar olmalı.
Oo, çok acı bir itham.
Az bile. Ben şahsen, Allah korusun, böyle bir kadının sütünü emmektense hiç doğmamış olmayı tercih ederim. Anne, minnet borçluyum sana, şükran borçluyum. Böylesine tertemiz, böylesine lekesiz, mükemmel bir anne olduğun için müteşekkirim. İnan ki tapıyorum sana anne, bütün kalbimle tapıyorum.
Yılan yumurtasından hiçbir zaman güvercin çıkmaz. Bir daha görüşmeyeceksiniz o kadının kızıyla. Durumu okul idaresine de bildireceğim.
Baba, Allah aşkına durun, yapmayın ne olur!
Zaten hakkın yok buna. Vicdansızca bir hareket olur bu.
Yemin ederim dünyanın en iyi insanı, en candan arkadaşıdır o!
Yerin dibine batsın onun arkadaşlığı.
Ne olursa olsun, bırakın da arkadaşlarımızı kendimiz seçelim. Çocuk değiliz artık.
Benim evimde yaşadığınız, benim ekmeğimi yediğiniz müddetçe çocuksunuz ve benim isteklerime, benim emirlerime boyun eğeceksiniz, o kadar.
Deli misin? Aklını mı kaçırdın sen? Nasıl ayrılırsın buradan?
Geç bile kaldım. Bu işi kızım için yapıyordum aklım sıra, hatamı anladım. Bundan sonra yapmayacağım. Asla. Kararım katî.
Dinle beni.
Lütfen sen dinle beni. Hiç olmazsa hayatında bir kere anlayışlı ol, yardım et bana. İstersen çek silahını öldür ama işe devam etmemi isteme benden. Lütfen.
Pekala, ısrar etmeyeceğim. Fakat sen de düşün beni biraz. Yerini alabilecek birini buluncaya kadar devam et işine. Birçok kişi ekmek yiyor buradan. Anlıyor musun?
Ne kadar sürer bu?
Bir ay kadar.
Bir hafta. Son bir hafta patron. Bugüne kadar devam eden iş arkadaşlığımızın hatırı için.
Pekala.
Teşekkür ederim patron. Anlayış gösterdiğin için.
Ne düşünüyorsun Ayşe?
Arkadaşlarımı kaç gündür aramadılar, ne oldu acaba?
Peki sen neden onları aramıyorsun?
Hay aklınla bin yaşa dadı, öyle ya!
Tabii ya.
Aşk olsun Oya, nerelerdesin?
Sus!
Ne oldu?
Ne olur gel benimle. İlk defa pişman oldum arkadaşlığımıza. Ama annenin durumu için değil, sana bunu anlatmak lüzumunu hissettiğim için. Nasılsa duyacaktın, öğrenecektin. Belki daha az acı çekersin. Beraber olursak daha güçlü olursun diye düşündüm. En az senin kadar üzüldüm Ayşe, inan. Ayşe!